Ben bir takipçimizin isteği üzerine, hatta birkaç takipçimiz Evaze verev etek istediler. Verev etek kesimi göstereceğim. Önce çiften kumaşımızı bir boy, çiften kumaşımızı ortadan ikiye katlıyorum. Katladım. Sonra verev bir şekilde katlıyorum. Bunu nasıl anlayacaksınız? Bu üstteki ölçümüzün bel olarak dörtte birini bulacaksınız. Belimiz mesela atıyorum belimiz yüz. Burası yirmi beş olmalı. Kalça genişliyor zaten ister istemez. Bu yüz olan kısım katlıyoruz. Alttaki kısımla aynı olacak. Sadece burada arka dikiş payı olmalı. Alttaki kısımla aynı olacak. Bu şekilde evazemizi oluşturduk. Sonra araya makasımızı sokarak keseceğiz. Ama ben kağıt olduğu için kesimi araya sokmadan yapmak istiyorum. Evet. Eteğimizin önü şu an yapıştığı için eteğimizin önü, eteğimizin arka ortası dikileceği için şu an açamıyorum. Ama etek ucunda düzeltme yapmak istiyorum. Etek ucunda. Burası uç kısmı, burası arka ortası. Yani uç kısımlar çok sivri olmasın diye şöyle yuvarlamak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Eteğimizin arka ortası dikilecek. Bu da ön ortamız. Evaze eteğimiz.